Organ bağışı bir kez daha hayat kurtardı. Ateşli silahla yaralanma sonucu beyin ölümü gerçekleşen kırk iki yaşındaki bir kişinin bağışlanan organlarıyla beş kişi yaşama tutundu. Profesör Doktor Mehmet Haberal ve ekibi Başkent Üniversitesi Adana Tur- Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde on iki saat boyunca ameliyathanedeydi. İki böbrek, bir karaciğer nakli gerçekleştirdiler. Bağışlanan kalp uçak ambulansla Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne, akciğer ise İstanbul Koşuyolu Hastanesi'ne gönderildi. Ameliyat masasında hayatı değişen hastalarsa şu an gayet sağlıklı. Hem onların hem de yakınlarının teşekkürü Profesör Doktor Mehmet Haberal'a. Çağrıları ise ortak, organ bağışının artması.
Bağışlanan organlar beş kişiye hayat oldu. Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın Ankara'dan Adana'ya uzanan hayat yolculuğu yedi Haziran saat yirmi birde başladı. Ateşli silahla yaralanma sonucu Başkent Üniversitesi Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde tedavi gören kırk iki yaşındaki bir kişi tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Beyin ölümü gerçekleşti. Bu kişinin organlarını bağışladığı haberini alan Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın da zamanla yarışı başladı. Ekibiyle birlikte hemen Adana'ya hareket etti. Adana'da da Başkent Üniversitesi'nin deneyimli ekibi kısa sürede organize oldu. Organ bekleyen kişilerin listeleri tarandı, gerekli tetkikler yapıldı, hazırlıklar tamamlandı.
Ultrasonlarında, radyolojik tetkiklerinde bir sıkıntı yok.
E, tamam, şey
Kardiyoloji onayını aldık. Göğüs hastalıkları onayını aldık.
tamam, o güzel, tamam ya. Tamam.
Birinci sırada zaten hocam. Hani immünolojik, evet birinci sırada İbrahim Bey.
Ha, birinci sırada, ha, mükemmel. Tamam.
Gece ikide Profesör Haberal elli kişilik ekibiyle birlikte ameliyathanedeydi. on iki saatte iki böbrek bir karaciğer nakli gerçekleştirdiler. Bağışlanan kalp uçak ambulansla Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne, akciğerse İstanbul Koşuyolu Hastanesi'ne gönderildi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, nakillerin ardından yoğun bakıma alınan hastalarını ziyaret etti, son durumlarını titizlikle inceledi.
Hemen ne kadar istiyorsan su içebilirsin. Herkesi göster. Herkesi göster. Herkesi
Hasta yakınları da Haberal ve ekibine teşekkür etti.
Hemen şöyle hepsini tek tek çok kalabalık olmadan herkesi gösterin, gelsinler, baksınlar. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Profesör Doktor Mehmet Haberal organ bağışı çağrısı yaparken hayat bağışlayın der. Gerçekten de öyle. Hayatı karaciğer nakliyle ameliyat masasında değişen kırk dört yaşındaki Ömer Çolak ve eşi Ayşe Çolak bağış çağrısında bulundu.
Allah razı olsun hocamızdan. Böyle bir hastaneden. Allah tuttuğunu altın etsin Mehmet Bey'in. Umudum yoktu. Bana sorsalardı organ bağışı, dünyaya nasıl geldiysem beni öyle gömün derdim. Yani sıcak bakmazdım ben. Ama içine düşünce insanoğlu yani bir hayat kaç kişiye umut oldu bak. Geceden beri kaç aile geldiler. Böbrekli, kalpli, kaç kişiye umut, ışık oldu. Allah razı olsun. Allah mekanını cennet eylesin.
Ben Başkent Hastanesi'nden çok teşekkür ederim. Başta ölmek üzere Mehmet Bey'imiz Ankara'dan bizim için özel geldi. Nakil, nakilin başına bizzat kendisi oldu. Bütün ekibe teşekkür ederim. İnan ki o kadar çok önemli. Kaç aileye mutluluk sebep oldu. Bugün için bizzat kendimiz şahit olduk. Allah razı olsun bahşedenden. Çok da teşvik ederim.
Tamam arkadaşlar, teşekkürler.
Elinize sağlık hocam.
Tamam, hadi.